Herkese merhabalar. Eğitim serimizin bu bölümünde Blend Tool yani karışım aracını anlatmaya çalışacağım. Öncesinde olayı daha iyi kavrayabilmemiz adına bu şekilde bir şablon oluşturdum. Şablonumuzda sarı, ince ve daha kısa bir çizgiyle kırmızı, daha uzun ve daha kalın iki çizgiyi blend işlemine tabi tuttum ve gördüğünüz gibi tam ortası yani karışımı olan turuncu renkte daha kısa ve tam orta kalınlıkta yeni bir çizgi elde etmiş oldum. İşte Blend Tool'un çalışma mantığı bu şekilde. İki veya daha fazla nesneyi karıştırıp tam ortalaması olan bir veya birden fazla yeni şekiller ortaya çıkartıyor. Hemen nasıl kullanıldığını göstereyim. Burada kırmızı bir yıldızla mavi bir altıgen görüyorsunuz. Hemen toolbarımızda Blend Tool'umuz mevcut. Kısa yolu W. Bir kere tıkladım. Blend etmek istediğim birinci nesnemin üzerine gidiyorum. Ve imlecimin altında bir yıldız beliriyor. Yıldız belirdikten sonra bir kere tıklıyorum ve diğer nesneme gidiyorum. Bu sefer buradaki imlecimin altında da bir artı oluşuyor. Tıkladığım anda her iki nesneyi karıştırmış oluyor. Gördüğünüz gibi yıldızdan altıgene doğru renk ve şekil olarak bir geçiş görünüyor. Şekil olarak tam belli olmasa da birazdan daha iyi inceleyebileceğiz. Blend işlemini uyguladıktan sonra hemen Properties paneli altından Blend Options veya Object, Blend, Blend Options kısmından seçeneklerimizi değiştirebiliyoruz. Karşıma bu şekilde bir pencere çıktı. Burada 3 tane seçenek mevcut. Birincisi yumuşak geçiş, renk geçişi yani. İkincisi Specified Steps yani istediğimiz adım sayısında geçiş. Üçüncüsü ise istediğimiz aralık değerinde geçiş. Specified Steps'e geldim. Şu an iki nesne arasında 197 tane geçiş şekli mevcut. Biz bunu azaltalım. 10'a düşürelim. Şuradaki ön izlemenin açık olduğundan emin olun. 10'a düşürdüğümde, hatta biraz daha düşürelim. 4'e düşürdüğümde gördüğünüz gibi yıldızdan altıgene doğru şeklin nasıl deforme olduğunu ve renginin nasıl değişerek gittiğini gayet net görebiliyoruz.
Object, Blend menüsüne geldim tekrar. Buradan Release yaparsam blend işlemim iptal olacaktır. Üçüncü çalışma alanıma geldim. Blend işlemiyle yapılabilecek güzel şeylerden birisi renk paletleri oluşturabilmemiz. Tekrar toolbar'dan Blend tool'umu aldım. Birinci rengime tıklıyorum ve daha sonra gidip ikinci rengimin üzerine tıklıyorum. Yine yumuşak bir renk geçişi elde ettim. Blend Options'ım burada kayboldu. Endişelenmeye gerek yok. Hemen Object, Blend, Blend Options kısmına geliyorum. Buradan Specified Steps'e geldim. Şimdi kaç tane renkten oluşan bir renk paleti elde etmek istiyorsam o değeri giriyorum. İki tane zaten mevcut elimde. Ortada da 4 tane renk olsun. Hatta 5 diyelim. OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi açık mavimsi bir renkten koyu mavimsi bir renge doğru yeni bir renk paleti elde etmiş oldum. İşlemi bitirdikten sonra Object, Expand diyorum. OK'ye basıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde ungroup diyelim. Yeni şekillerden oluşan bir renk paleti elde edip istediğim gibi kullanabiliyorum. Hemen bir örnek daha yapalım. Bu sefer griden koyu griye doğru bir renk paleti oluşturacağım. Tekrar Blend Tool'umu aldım. Bu sefer buradan şu tarafa doğru gidelim. Yıldız imleci çıktığı anda tıklıyorum. Daha sonra ikinci nesneme gelip bir kere basıyorum. Blend Options çıktı bu sefer. Tıkladım. Specified Steps dedim. 3 renkten oluşan bir palet. Toplam 2 tane de elimde var. 5 tane rengim olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir renk paleti elde etmiş oldum. Blend işlemini uygularken birden fazla adımla da uygulayabiliyoruz. Burada sarıdan kırmızıya ikişer tane, kırmızıdan da maviye ikişer tane geçişten oluşan bir karışım işlemi uygulayacağım. Blend aracımı aldım. Sarıya tıkladım. Daha sonra kırmızıya bir kere tıkladım. Daha sonra maviye tıkladım. Şu an tamamen kusursuz bir renk geçişi mevcut. Blend Options'a geldim yine. Specified Steps'ten 2'ye bastım. OK dediğim anda iki adımlı bir blend işlemi gerçekleştirmiş oldum. Sıradaki adımımıza geçelim. Şu an iki tane çizgiden oluşan şekillerim mevcut. Bunlara karışım işlemi uygulayacağım. Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Önce Blend Options'ı belirtelim. Bunun için de Object'e geliyorum. Blend diyorum. Blend Options diyorum. Yani öncesinde nasıl ayarlarım olması gerekiyorsa onu yapıyorum. 22 adımdan oluşan bir geçiş elde etmek istiyorum. OK'ye bastım. Daha sonra her ikisini seçtim.
Object, Blend, Make dediğim anda girdiğim değere göre yeni bir karışım oluşturmuş oldum. Şimdi buradaki adımların aralığını ve şekilleri değiştirebiliyorum. Nesnemi seçtim. A tuşuna bastım. Direct Selection moda geçtim. Buradaki herhangi bir anchor point'i aldım. Oynadığımda tüm diğer şekillerinde yeni oluşturduğum şekle göre deforme olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde rengini de değiştirebilirim. Stroke kalınlığını da değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi ince çizgiden kalın çizgiye doğru geçiyor. Bu şekilde blend işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Son örneğimize gelelim. Burada iki tane dairem var. Bunlar arasında önce bir blend işlemi uygulayacağım. Hemen kolay yoldan yapalım. Buradan blend aracımızı W'ye basarak da alabiliriz. Aldım. Birinci nesnemden ikinci nesneme geçiş işlemi uyguladım. Şu an geçişim biraz tırtıklı görünüyor. Çünkü Blend Options'ta 22 olarak belirtmiştik. Bunu çok yüksek bir değere getiriyorum. 1000 gibi. OK'ye bastım ve kusursuz bir geçiş elde ettim. Şimdi Blend aracını kullanırken sırt değiştirme diye bir şey var. Aynı yılanın derisini çıkarması gibi düşünebilirsiniz. Deriyi buradan alacağız. Buraya nakledeceğiz. Bunun için her ikisini seçiyorum. Object, Blend, Replace Spine diyorum. Tıkladığım anda buradaki olan derimi buraya uygulamış oldum. Yani sırtımı sırt değiştirme işlemi diyoruz buna. Yine buradaki seçeneklerden Blend, Reverse Spine dersek de gördüğünüz gibi blend işlemini tersine uygulamış olduk. Başka burada anlatacağım bir şey var mı? Bakayım hemen. Expand işlemi var. Expand işlemi de normal genişletme işlemi. Gördüğünüz gibi genişletme işlemi uyguladığım zaman arada 1000 tane daireden oluşan şeklimiz oluşmuş oldu. Ctrl Z ile geri alıyorum. Siz de Blend Tool'u bu şekilde tasarımlarınızda kullanarak çok daha cazibeli ve işlevsel tasarımlar elde edebilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca grafikerseniz Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.